Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, ilk defa sesimi duyacaksınız, evet, ama e, zaten bu benim ikinci kanalım. E, çok kişi bunu bilmiyor. Ama e, bu sorun değil benim için. E, ilk kanal azıcık başarısız oldu ve ben de ikinci kanala geçtim. E, bugün ilk defa sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ya biliyorsunuz önceden zaten söylemiştim Leon'un main'imin olduğunu. Ee, ve o bayağı önce çektiğim bir videoydu yani. Ee, piyasaya sürecektim ama vazgeçmiştim. Şimdi sürdüm piyasaya yani açıkçası. Ee, şimdi ilk maçımızı Kenji ile başlayalım. Bu arada Juju açanlar bir like atsın. E, hepiniz like atın yani. Paran mı like atmak? Kolay yani. Oynaya basıyorum. Hepsini doşluyorum. Azıcık sessiz kaldım ama. Onu alır bu. Aldı. Ya bu arada oylamalara göre yaptım. Yoksa diğer videoları çekecektim. Haberiniz olsun. Ya diğer videolar için yani oyuncak videoları istiyorsanız yani böyle bir ee, işte şu Kasım tatil bittikten sonra yapabilirim ancak. Çünkü e, oyuncaklarım evde de olarak. Öldüm ya. Neyse üç takım kaldı. İkiye düşer biraz herhalde. Ulti kötü attık. Neyse ikinci olduk. Ee, artı yedi. İyi bence.
Yani ben de böyleyim. Ee, sizin B S şeyiniz kaçsa. Ya bu arada benim arkadaşlarım da var. Y T Fire Search kanalında abone olursanız sevinirim. Arkadaşım o da. Ve ee, bana da abone olun. Ne diyeyim abi. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ama istiyorsanız daha çok gelmesini istiyorsanız yani abone olmanız gerekiyor. Ee, hadi bir maçta oynayalım. <laughs> Bu sefer kimle oynayalım? Nasıl oyun oynayalım bu sefer? Kamerayı düzelteyim. Şu sıkıntı ya. <laughs> Ne oluyor lan? Lan. Şurada biraz orada çare var. Alırız yani herhalde. Y B C'ye selam veriyor oradan adam. Dur arkadan geliyor bak şimdi bak. Adam kozaya sarıldı ya. Hı. Aksesuar basayım mı? Lan lan. Ancak çok vuruyormuş. Yavaş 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 yavaş. Mendi var orada. Mendi'yi kolay alamayacağız ama. Üç takım var hala ya. Bir takım mı kal? Şey. Hayır bak var.
on üç yük olduk daha. Ben bir kişi kaldım ya. Neyse iyiyiz iyiyiz. Alır zaten o sonuç. Evet. Böylece ikinci maçımız bitmiş oluyor.